Güneşli bir cumartesiden günaydın kızlar. Bugünümü böyle bir vlog yapmaya çalışacağım. Umarım becerebilirim. Bu anlamda ilk vlog <laughs> denemem. Bakalım nasıl olacak. Evimi toparladım. Çamaşır makinem çalışıyor. Ben de duşumu aldım ve şimdi cildime böyle yeşil çay içeren bir tonik uygulayacağım. Ben bunu çok seviyorum. Ara ara paylaşmıştım ve bu, bu e, Gratis markasına gelmiş gördüğüm kadarıyla. Online'da gördüm de gerçi böyle küçük tombul şişesinde. E, mağazada henüz denk gelmedim. Denk gelirseniz böyle tonikleri seviyorsanız tavsiye ederim. Benim de sevdiğim bir tonik. Bugün saçlarımı kestirmeye gideceğim. Çok heyecanlıyım. Umarım pişman olmam. Neyse, bu konuda kahvaltı yaparken konuşacağız. Sadece yeşil çay içeren toniğimi uyguladım. Onu günlük uyguluyorum ben zaten genelde sabah rutinime. Üstüne Forea'nın bu silikon led maskesini uygulayacağım şimdi. Bunu bana marka gönderdi arkadaşlar. Instagram'dan geldiyseniz görmüşsünüzdür. Aralık sonuydu galiba. Geldiği günden beri neredeyse her gün çok düzenli bir şekilde kullanıyorum. Çünkü inanılmaz merak ettiğim bir üründü. Ve gönderileceğini duyduğumda çok mutlu oldum. Şimdi şuradan çalıştıracağım. Evet, günlerdir hep kırmızı ışığı kullanıyorum. on beş dakika bu yüzümde duracak. Ben de o sırada kahvaltımı hazırlayacağım. Hadi gelin. Kahvaltımda ya yeşil çay içiyorum. Evde teksem, yanımda eşim yoksa çay demlemiyorum sabahları ve bazen americano da içebiliyorum. Ama şu anda evde yeşil çayım da yok, americano için kahvem de yok, bitmişler. Ve haftada üç günde falan da zaten böyle yeşil smoothie'ler yapıyorum kendime. İnanılmaz keyif alıyorum. Çok seviyorum. Damak tadıma inan- çok uygun hani böyle lezzetler. O yüzden e, severek tüketiyorum. Kimi insanlar sevmiyor ya, ben çok seviyorum. Hatta bu yüzden kendime, bu yüzden o yüzden ne kadar çok dedim. Ay parlıyor biraz. Şöyle büyük bir e, blender aldım. Yeni. Normalde bu küçük boyları var ya, bir şişe gibi böyle. Onlardan var bende. O artık ayran makinesine dönüştü ki onu da çok uzun kullandım. Yani altı yıl, yedi yıl boyunca kullandım diye. Oraya bitti. Söndü ışıklarımız. Şimdi bunu çıkarıyorum. Bunu süreyim. Önceden yedekli aldığım bir üründü bu benim. Öyle cildimi destekleyeyim biraz. Pıtı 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 pıtı. Başka hiçbir şey sürmeyeceğim şu an için. Yani bir nemlendirici ürünü vesaire. Biraz bunu. Biraz da şu göz çevresi kremini uygulayacağım. Bunu da bana Reshlab yollamıştı hediye olarak. Çok beğendim. Kullanmaya da devam ediyorum açtığım günden beri. Ama benim bir dört beş tane göz çevresi kremim var kızlar. Yani hepsini farklı şeylerde sürebiliyorum. Bazılarını sadece böyle makyaj altında beğeniyorum. Aa diyorum çok güzel böyle bir nem verdi, bazı görevi gördü. Kimisini gece, kimisini gündüz kullanıyorum.
Yani göz çevresi kremini almaktan ve kullanmaktan da hoşlanıyorum. Hani böyle yarım kalıp çöp olmuyor. Tereyi ve dereotunu biraz daha alta koyuyorum. Hani rahat bir şekilde makine çalışsın diye. Elmalar büyük mü olmuş? Biraz şöyle daha da küçültelim. Tamam. Ama bu nasıl güzel bir yeşildir kızlar. Bu sevilmez mi ya? Hemen hop. Hop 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 hop. İşte bu. Tam geldi gerçekten. Hı. Şöyle. Böyle bu kadar. Hemen bitti işte. Başka hiçbir aparatı yok temizlenecek, kirlenen. Hani gayet kullanışlı bir ürün diyebilirim. Tabii şu kısmı da şöyle bir sudan geçirmem yeterli oluyor. Yumurta kırıyorum ve içeri gidiyoruz. Evet, kahvaltı tabağımı aldım <laughs> geldim. Çok estetik değil. Biraz zeytin, küçük bir miktar peynirimiz var. Köz biberimiz var. Bunu eşimle birlikte yapmıştık bu sene. Çok güzel oldu. Hurmalar, bademler ve bir adet de omlet var. Bu tabakta ne eksik? Bu tabakta cevizim eksik. Çünkü cevizim bitmiş. Bir de e, şeker domates yemeyi çok <laughs> seviyorum ben kış mevsiminde. O eksik. O da bitmiş çünkü. Yeşilliğim zaten burada. E, bu da atıyorum içine ama havucu böyle yemekten de keyif alıyorum. Bir dilim de kızarmış ekmeğimiz var. Benim genel kahvaltım bu şekilde oluyor. Buna bakmadık. Gerçekten rengi o kadar güzel bir yeşil ki. Hmm. Ay çok güzel yapmışım. <laughs> Hep yapıyorum zaten bunu ama bugün sizin hatırınıza daha güzel olmuş. Zencefilin o aroması ki küçücük şu kadarcık bir şey attım zencefil ama çok baskın biliyorsunuz. Limonun o suyu ve salatalığın ferahlığı diyorum. Aynı şekilde dereotu da. Ay çok güzel olmuş. Bakın yapın bunu. Çok ferah bir içecek. Yaz günleri de bunu böyle buzla yapıp içmek lazım. YouTube'da olmayı çok istiyorum bu arada. Ya bunun son bir yıldır videolarımda çok söylediğimi biliyorum ama başarılı olamadım. Ya oldum da olamadım. İstikrarı sağlayamıyorum. Daha doğrusu hatta videolar çekiyorum sonra ya paylaşmıyorum ya beğenmiyorum. Bu olayı aşmam lazım. Yani diyorum ki Gamze sen çok mu mükel-, mükemmelliyetçisin acaba? Yani bazı şeylerim öyle yaşamda, hani Yaşama şeklim, evin içindeki olmasını istediğim düzen, yaklaşımım vesaire ama bunu bir kenara bırakmak istiyorum gerçekten. Her şey her zaman dört dörtlük olamaz vesaire. Yani böyle kameranın karşısına sıfır makyaj, ev kıyafetlerimle çıkmaktan falan çekinmiyorum. Öyle bir şey değil. Ya sadece bazen içime sinmiyor, beğenmiyorum. Daha iyi olabilirdi, daha güzel çekebilirdim, daha güzel aktarabilirdim vesaire gibisinden bir şeye giriyorum. Ya bilmiyorum. Biraz dinleneceğim. Sonra hazırlanacağım ve çıkacağız. Evet kızlar, ben hazırlandım geldim. Şöyle bir jean giydim altıma. Üstüne böyle bir ceket, içimde de crop var. Ee, üzerime de sağlam bir mont giymeyi düşünüyorum. Çünkü normalde böyle gezmem, üşümemem <laughs> lazım. Bugün biraz enerjik olsun istedim. Kazak vesaire istemediğim için böyle croplu bir kombin yaptım. Şu ceket çıkarmayacağım. Kadife çok güzel bir ceket. Ceket <laughs> konuşamadım. Beğendiyseniz bunu şeyden almıştım. Oxo'dan almıştım. Çok cici bir parça. Ee, şu pantolonu da çok tavsiye ederim. Çok hoşuma gitti duruşu vesaire. Bendeki otuz altı beden Stradivarius'tan aldım. D doksan iki modeli. Çok güzel. Bazı detay gösterirsek, gerçi bunları Instagram'da da paylaştım da şunları Fenyes yollamıştı bana. Fenyes'in çok güzel takıları var. Bakmanızı tavsiye ederim. Hediye gelmişti. Küpeler ve bu iki kolye onlardan. Çelik bilekliklerim de bu bileklikler de mükemmel. Gizem'den her renk çeşit çeşit bulabilirsiniz. Oldukça kaliteliler gerçekten. Tabii ki bile isteye suya, denize, havuza vesaire sokmuyoruz. Koruyoruz. Uzun ömür-, ömürlü kullanıyoruz. Ay çok heyecanlıyım. Heyecandan biraz fazla makyaj yaptım. Gözlerimde farkındaysanız kalem var. Bir yandan hoşuma da gitti. Kendim böyle görmediğim için, <laughs> normalde yapmadığım için hoşuma gitti, gitti denilebilir. Şimdi montumu alıyorum, çantamı alıyorum, geliyorum ve çıkıyoruz. Evet, tekrar geldim. Üstüme bu kürkümü giydim. Bunu da Stradivarius'tan almıştım. Hatta yine Instagram'da oylamıştık diyebilirim. Çok inanılmaz cici bir parça. Bu yumuş yumuş. O tüylü tüylü olanlardansa şu anda bunu daha çok seviyorum. Sadece şurasında düğmesi yok bunun. Ben de Gizem'den, Gizemli dükkandan buraya bir broş almıştım. Böyle yılbaşı ağacı şeklinde. Birkaç tane daha alsaydım keşke, düşünemedim. Burayı tutturuyorum. Yani buraya bir düğme yapılabilirdi. İçten gizli düğme de olabilirdi. Daha şık duruyor bence ya da soğuklardan korumak için daha gerekli. Ama bu belimi çok güzel kapatıyor ve gerçekten üşümüyorum bunun sayesinde. Yanıma da şöyle bir çanta alacağım. Şöyle takılı. <laughs> Ayaküstü kombin videosu çektim <laughs> gerçekten. Bu yoktu. Evet, kombinimiz bu kadar kızlar. İçimi gördüğünüz, altıma da normal, e, bir açık renk spor ayakkabı giyeceğim. Benim için gayet yeterli.
Evet, havada soğumuş kızlar. Klasik Ankara işte. Dondum. Dolmuşla gideceğim. Dolmuş bekliyorum. İnşallah çabuk giderim ya. Çok trafik yoktur belirli bölgelerde diye umut ediyorum. Oh, biraz güneş var. Gerçekten buranın ayazı bir başka. Şu gözlük kışın o kadar işime yarıyor ki. Gözlerim çok kuruyor. Şıpır şıpır şapır şapır akıyor.
Neyse, heyecandan çeneme vurdu işte ya, anlayın. <laughs> Dolmuş dolmuş. Yürüyelim bakalım yukarı. Benim de böyle bir huyum var. Siz de böyle misiniz? Dolmuş otobüs beklerken sürekli yürürüm yukarılara. E, özellikle dolmuş beklerken hani her noktada duruyor ya. Otobüs öyle değil. Neyse hadi yürüyorum ben. Heyecanlı.
Heyecanlı değil mi?
<laughs> Evet. Önlerim adam olsun da. Olur olur. Siz yaparsınız. <laughs>
Havalı olduğunda ve dolgun durduğunda güzel bir kalite veriyor. Burada zaten saçımızın öndeki yoğunluğunu kahküle veriyor.
Evet.
Şu, şu kısımdan sonra çok dolgun değil burası.
Hı hı. Evet.
Yani şu kısmımız da biraz geride geniş olduğu için buraya zaten saç payımız az düşüyor.
Evet.
Bir de buraya kat verdiğimizde yanlar tamamen boşalmış görünüyor. O yüzden yanlara bence bir tık doldurabiliriz.
Tamam.
Yani şu katlara bugün dokunmayalım. Önleri kısaltacağım ama şu yan katlarımızı bir tık uzatıp daha sonrasında biraz daha kalın vurgularla getirmemiz gerekiyor.
Tamam.
Fazla incelmiş.
Tamam.
Boydan ne kadar alayım istiyorsunuz maksimum?
Boydan kat vereceğiz değil mi biraz?
Arkaya kat vereceğim tabii ki. Ama boyunu, önce boyunu belirleyelim.
Tamam.
Katlarına göre ben belirleyeceğim.
Sizce? Her şeyi de sormadan edemiyor.
Şu boyda bence şöyle iyi. İdeal mi sizin için? Çok mu kısa?
Ha, iyi iyi böyle ya. İkisinin ortası bir şey.
Şöyle alıyorum. Biraz da kat veriyorum zaten.
Aynen.
Arada çok bebek saçlarınız var. Neden onu çok şey curl ettireceğim? Genellikle şunu kontrol yapacağım.
Tamam.
Artı şimdi alabilirim.
Hop.
Bana bir fırça hemen. Numara çektim bunu. Bana bir
Çekiyorum.
Çekin çekin.
<laughs> Alışkınsınızdır.
Vlog mu yapıyorsun?
<laughs> Hepsi.
Bana almayacaksın diyor. Senin saçlar niye erken beyazlamış ya?
Genetik. <laughs>
Taksi sprey istiyorum.
Biraz.
Buradaymış. Sıkalım.
Evet, ellerinize sağlık.
Size sağ olun, rica ederim.
Vallahi ben artık <laughs> daha fazla bir şey dökmeden <laughs> gideyim.
Keyifle kullanın. Bir şarap getirin buraya. Rahat rahat içsin. Midesiz rahat rahat içsin bir.
Daha hanımefendi diyor ki getireyim mi? Dedim ki su bile getirme.
<laughs> Yok canım, aşk olsun.
<laughs> Yok yok. Tamam, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Elinize sağlık.
Keyifle kullanın. Rica ederim. Size sağ olun.
Çok sağ olun. Görüşürüz yine.
Çok memnun oldum. Görüşmek üzere.
Bir isim soy isim rica edebilir miyim?
<laughs> Gamze Kalaycıoğlu.
Ercan alayım bir tane.
Selam kızlar, ben şimdi çıktım. Tüm Gordion'a gidiyorum. Burada bir tane jean deneyeceğim. Birlikte deneyelim. Bu Jane model çok güzel. İnanılmaz güzel toparladı. Bayıldım. Böyle düz iniyor. Ama çok güzel toparladı. Gerçekten <laughs> favorim. Şimdi soracağım başka renkleri varsa almayı düşünüyorum. Ay burada bacaklarım bir kalın çıkıyor ama <laughs> öyle değil. elli iki kilo bir şeyim aslında ama ay çok güzel toparlayıcı Jane modeli, tamam mı kızlar? Jane. Selam kızlar. Gördüğünüz gibi ne fön kaldı ne başka bir şey kaldı. Ankara ayazına tabii ki saçlarım dayanmadı. Neyse biraz A V M'ye uğradım. Böyle bir iki parça alışveriş yaptım. Ardından elimde o paketlerle otobüse binip, yani önce metroya binip oradan Ego'ya binip iki vasıta eve gitmek o kadar zor geldi ki. Hemen metroya bindim A V M'den. Ee, birkaç durak sonra indim. Eşimin yanına geldim. Daha doğrusu o beni orta noktadan aldı. Üf, ne kadar gereksiz bilgiler <laughs> veriyorum şu anda. Neyse işte eve gitmek zor olduğu için eşimin yanına geldim. Onun da alacağı malzemeler falan var. Şu anda bir yerde onu bekliyorum arabanın içinde. Ee, ardından artık saat dokuz oldu zaten. Bir yerde yemek yiyip öyle eve geçeriz. Evde hazırda bir şeyler yok. Benim de yemek yapacak bir enerjim yok. Zaten gittiğimizde çok geç olur. Ve Ankara'da bu saatlerde kebapçılar var, gece dönercileri vesaire var. Yani çok mutlu yemiyorum öyle şeyleri ben. Ama muhtemelen Aspava tarzı bir şeyler yiyeceğiz, gideceğiz. Ondan sonra da kapanış. Bugünüme eşlik ettiğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. <laughs>